Türkiye'nin Euro iki bin yirmi dörtteki son grup maçı Çekya'ya karşı. Biz de bu Çekya maçını izlemek için Hamburg'a stada geldik. Şu anda çok coşkulu bir ortam var dışarıda. Şarkılar, türküler ve mehter marşları. Atmosfer çok güzel. Bakalım stadın içinde atmosfer nasıl olacak? Şimdi stada gelirkenki görüntülerle sizi birazcık baş başa bırakıyorum. Sonra stadın içinden görüntülerle devam edeceğiz.
Tam je stadion u toho stadionu.
Tribüne doğru çıkıyoruz. Çok kalabalık ortam var. Herkes eğleniyor stat çevresinde. Stada giriş yapıyoruz. Burası koridor. Tribünler gözükmeye başladı. Duvarlar hep grafiti bu şekilde. Türklerin ağırlıkta olduğunu söyleyebilirim. Herkes formasıyla gelmiş vaziyette. Her yer kırmızı beyaz. Yeme içme yerleri, seyyar büfeler de var. Tuvaletler bu şekilde. Tuvaletten çıkalım. Yarım litre kolamızı aldık. Yarım litre kola altı euro, üç euro da depozito alıyorlar. Bardak için bardağı geri götürüp depozitomuzu geri alacağız. Stat atmosferi bu şekilde. Yavaş yavaş dolmaya başladı. Karşı tribünler hala boş. Çok güzel bir atmosfer olacak bu statta biraz sonra. Kuru yemişçi bile var statta. Jelibonlar da var. Herkes keseye doldurup tartıp kilosuyla jelibon alıyor. Benim biletim C katında olduğu için en üst kata çıkacağım. Biz A'daydık. A'dan giriş yaptık bu şekilde. Apartmanda eve gider gibi merdivenlerden çıkıp tribüne gidiliyor. Şöyle size stadın çevresini de göstereyim. Stat şehrin bayağı bir dışında. Çok yürüyerek geldik. Trenden indikten sonra yaklaşık yirmi dakika yürüyerek geldik. Gördüğünüz gibi her yer orman. Ama Berlin'deki kadar bir giriş yoğunluğu yok. Çünkü çok fazla kapı var. O açıdan güzel yapılmış girişler. Rahat bir şekilde, çok rahat bir şekilde içeri girebildik. Stadı bir türlü çözemedim. Sürekli bir merdiven çıkıyorum, merdiven iniyorum. Çok karışık. Bakalım bulabileceğiz mi? on dakika oldu içeri gireli. Hala tribünü arıyorum.
Evet, buldum yirmi numara. Şimdi burası yirmi numara, giriyorum. Nihayet girdik. Şimdi biletime bakacak. Tribünümüze girdik. Tabii Olimpiyat stadı gibi yanlarda pist olmadığı için sağ tribünlere daha yakın, daha güzel duruyor. Her koltuğa bayrak koymuşlar. Maçta bayrakları sallayacağız. Bizimkinler sahayı incelemeye çıktılar. En önde İsmail Yüksek var. Müthiş bir destek var. Cenk, Abdülkerim, Mert Müldür, Uğurcan, Yunus, Kerem. Tribünleri alkışladılar.
Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, die nächste Runde zu.
Evet, bu maçta en az bir beraberlik almamız lazım. Beraber alırsak da gruptan çıkıyoruz. Kalecilerimiz ısınmaya çıktı. Mert Günok, Altay ve Uğurcan. Mert tribünleri selamlıyor. Tribünlerde müthiş bir destek var. Hakemler de ısınmaya çıktılar. Evet, takımımız ısınmaya çıktı.
Zuschauer, die Mannschaft aus der Türkei, die jetzt aufs Spielfeld kommt.
Arda'ya müthiş bir destek var. O da alkışlarla karşılık verdi. Takımımız ısınıyor. Arda Güler. Şimdi de Çekler ısınmaya çıktı ama büyük bir ıslık var.
Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, jetzt ein kräftiger Applaus auch für die Mannschaft aus Tschechien, die aus
Çekya'nın kadrosu açıklanıyor ve büyük ıslık var.
twenty-three, Jaroš, number two, David Zima, number six, Martin Wittig.
Patrik Schick'in sakat olması bizim avantajımıza. Oynamıyor bugün. Müthiş bir coşku var. Kadromuz açıklanıyor.
Number one,
Mert Günok.
Arda Güler.
Evet, Arda'ya müthiş bir destek var.
Number ten, Hakan Çalhanoğlu.
Maç öncesinde Megastar Tarkan'la coşuyoruz. Ve bayrağımız açıldı. Takımlar sahaya çıktılar. Milli takımımız bugün beyaz giyiniyor. Çekler kırmızı.
Milli takımımız yeminini ediyor. İnandılar ve başaracaklar.
Okay, Hamburg, count down with me. ten, nine, eight, seven, six, five,
Ve maç başladı. Çekya maça başladı. Tehlikeli geldiler. Mert kurtardı. Bravo Mert. Evet Arda, evet. Aa, ayağa kaydı. Korner. Maç dengede başladı. Bakalım. Şu anda topa biraz hakimiz. Mert'in bir kurtarışı var. Arda vurdu dışarıya. Kaçırdılar. Tehlikeli bir pozisyonu Çekler kaçırdı. Çek taraftarlar soyundular. Sıcak, çok sıcak bugün Hamburg. Onlar terlediler ve üstlerini çıkardılar. Kırmızı kart gördü. Çekya on kişi kaldı. Kırmızı kart gördü. Bizim için büyük avantaj oldu. Daha yirminci dakikada on kişi kaldılar. Bakalım. Tehlikeli geldiler. Uzaklaştırmamız lazım. Çok tehlikeli geldik, olmadı. Ferdi. Ferdi ortaladı. Vur kapıyı. Ah be. Yarıda bir gol atacağız, öyle hissediyorum. Ah. Evet, Arda pas verdi. Güzel bir orta. Kaçtı, yine kaçtı. Çok güzel çalım. Bir daha. Çok ipe dizdi resmen. Ama out. Kenan çok güzel çalımlarla ilerledi ama top out'a çıktı. Güzel pozisyondu. Maçın şu ana kadarki en güzel hareketiydi ama olmadı. Bakalım, bence gol gelecek. Bu maça alacağız gibi duruyor. Tribünlerde kavga da çıktı Çeklerle Türkler arasında. Güvenlikler ayırdılar.
Hadi Hakan. Hakan vur. Hakan vuramadı. Vur be Hakan. Out. Etkisiz bir şut ama, ama olsun. Kaleyi yoklamak önemli. Tehlikeli bir kontra atağa çıkıyorlar şimdi. Tehlikeli bir atak. Mert kurtardı. Mert kurtardı. Aferin Mert. Son. İlk yarının sonuna üç dakika eklendi. Korner kullanıldı. Orta uzaklaştırdık. Atakları devam ediyor. Bir orta daha. Kafayla vurdular. Eyvah. Çık al o topu. Karambol uzaklaştırıyoruz. İlk yarının son saniyelerinde bir gol bekliyoruz. Hadi Arda. Hadi Arda. Ah. Olmadı. Ve hakem ilk yarıyı bitirdi. sıfır sıfır. Evet, ilk yarı sıfır sıfır sona erdi. Çekya'nın aldığı bir kırmızı kart var. Kırmızı karttan sonra bizim oyun üstünlüğümüz çok ileri seviyede. Top bizde kalıyor ama hücum etkinliğinde, şut atmada, oyun kurmada biraz eksiyiz. İkinci yarıda biraz daha baskılı olacağız. Belki oyuncu değişiklikleri geldikten sonra daha da etkili oluruz. Top bizde. Çekya'nın da etkili atakları var. Bizim de girişimlerimiz oldu ama çok net bir pozisyon yok şu ana kadar. Çekya'nın kaçırdığı daha net pozisyonlar var kaleciyle karşı karşıya. Mert iki topta çok başarılı oldu. Bakalım biz biraz Arda'yla etkili olmaya çalışıyoruz. Hakan'ın şutu vardı. Barış Alper'in biraz daha etkili olması lazım. Bakalım bir forvet daha girip belki daha sonra etkili oluruz. İkinci yarıda umarım bir gol veya daha fazla gol bulup galibiyetle turu geçeriz. İkinci yarı başladı. İnşallah bir gol atarız. En azından gol görmüş oluruz. Vur! Vur! Vur ah be! Vur! Bir daha vur! Gol! Hakan Çalhanoğlu! Yedek mi? Hakan taraftarı alkışlıyor. Hakan'ın golü.
İşte Hakan köşeye vuruyor. Mükemmel bir gol. Ayağının dışıyla çok güzel vurdu ve mükemmel bir gol attı. Gol gerçekten inanılmaz bir dakikada geldi. Tam önümüzde oldu. Mükemmel vurduk ve harika bir gol attı Hakan Çalhanoğlu ayağının dışıyla, gerçekten inanılmazdı. Bu maç artık buradan sonra dönmez. Muhtemelen gruptan çıkıyoruz. Bir yerden bir serbest vuruş geliyor. Kafa. Güzel. Vurdu. Ah! İnanılmaz. Bu nasıl kaçtı ya? Çekler hep uzun taç taktiği kullanıyorlar. Dakika altmış beş. bir sıfır öndeyiz. Uzun bir taç şimdi kullandı. Kafa. Çık Mert. Aman Mert, aman! Çizgiden çıktı. Golü yedik. İnanılmaz. Böyle bir şey olamaz. Böyle büyük bir hata olamaz. Ve sarı kart itiraz. Bu nasıl gol oldu? Faul yok mu anlamadık. V A R golü inceleyecek. Golü verdi. Faul yok, golü verdi. Çekler seviniyor. Maalesef yedik. Destek var. Yine inandık. Atabiliriz. Hadi Kenan be. Vur! Ah be! Ah be, son anda araya girdi ya. Hadi be Arda be. Ah be. Dakika yetmiş dört. Cenk'le Kerem giriyor. Hadi Cenk be. Biraz daha hızlı hareket etsek tehlikeli gol olacak. Ver pası ver. Çak kale. Ah be. Hakan oyundan çıkıyor. Çok iyi. Vur.
Abi ne yaptın ya?
altı dakika uzatma verildi. Gol yemezsek gruptan çıkıyoruz. Gol atarsak da çıkıyoruz. Ama gol yersek çıkamıyoruz. Ver pa- pasını. Gol! Gol! Cenk attı! Cenk attı! Cenk Attı! Cenk attı, gol oldu. Bütün herkes sahada. Son saniyelerde attık golü. Yemezsek galibiz. Ve maç bitti. Bir taraftar sahaya girdi. Yakalandın. Ve de kavga da çıktı.
Ya ben burada bir şey olacak demiştim.
Maç sonu kavga. Kırmızı kart gördü on dokuz numara. Burası Türkiye. Almanya'yı Türkiye'ye çevirdik. iki bir kazandık ve maç bitti. Herkes selfie çektirmek için sahaya da girdi. Güvenlikler onları çıkartıyor. Montella'dan maç sonu üçlüsü. Lay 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 lay. Gerçekten mükemmel bir maç sonu oldu. iki bir kazandık ve gruptan ikinci olarak çıktık. Çok güzel bir maçtı. Son anlarda çok stres yaşadık. on kişi kalmışlardı. Ama ona rağmen etkili geldiler. Ama Cenk Tosun sahneye çıktı. Güzel bir golle kazandı. Kazandık ve şimdi kutlamalar devam ediyor. Bu ve bunun gibi içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin ve abone olmayı unutmayın. En büyük Türkiye. La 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 la.